Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İzniniz olursa birkaç tane soru sormak istiyorum.
Tabii, memnuniyetle. Buyur lütfen.
Şimdi velilerimizden aldığımız, sık sık aldığımız bazı geri dönüşler var. Dikkatle ilgili daha önce bir oturum yapmıştık. Fakat bu dikkat ve konsantrasyonun o kadar çok işlevsel olduğu yerler var ki.
Evet.
Şimdi özellikle sınav adayı öğrenciler ve bu dönemlerde veliler de bu konuyla ilgili sorular yöneltiyorlar. Benim de dikkatle ilgili birkaç araştırmam var hocam ve bunun hakkında sorular sormak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi günümüz dünyasında birçok uyaranla iç içeyiz.
Dinliyorum.
Yani farklı dijital mecralar, ders çalışma bir yanda, denemeler bir yanda, bir öğrenci için düşünürsek birden fazla dikkat dağıtıcı var. Ve bilimsel olarak bir öğrenci ders çalışırken eğer telefondan bir bildirim geldiğinde onu duyuyorsa, ona bakıyorsa IQ seviyesi 8 yaşında bir çocuğun yaşına seviyesine kadar düşebiliyormuş.
Evet.
Bu bir yetişkinde de aynı şekilde. Yani bu kadar <clears throat> hayatımızın içinde olan bir konu var. Hızlı okuma eğitimlerimizde bu konu hakkında bazı çalışmalar yapıyoruz. Bunun faydası var mı ya da hızlı okuma ile ilişkisi nedir?
Tabii hani dikkatle ilgili konu çok geniş ve belki bununla ilgili belki defalarca tekrar tekrar program yapmamız gerekecek. Tabii bunu hızlı okumayla ve sınavla ilişkilendirerek biraz daha hani alanı biraz daha daraltarak belki tasvir etmek mümkün. Orada genel yapı zihinsel ve fiziksel bütün enerjiyi yapılan işe yoğunlaştırmak. Tabii bir uyaran telefon, oradan gelen bir mesaj ister istemez dikkati çekebiliyor. Ama bununla beraber aynı şekilde zihinsel uyaranlar da kişiyi yaptığı işten uzaklaştırabiliyor. O yüzden belki ilk olarak yapılacak şey o işi yapmayla ilgili gerekçeyi netleştirmek. Yani neden çalışıyorum, neden bu konuda daha etkili olmam gerekiyor. Bir hedefi, amaca sahip olduğu zaman kişi önceliklerini daha iyi yönetebiliyor. Ama bu önceliklerini çok iyi belirlemediğinde o bahsettiğimiz hem fiziksel hem zihinsel araçlar kişiyi yaptığı işten uzaklaştırabiliyor. Yani tek bir anda tek bir yerde olmak için de çaba göstermek gerekir. Bununla ilgili belki direkt bunu hani okumayı, dersi, sınavı değil de kişinin günlük rutin yaşantısını sürdürürken yaptığı işe odaklanarak o işi yapması, yani tek bir anda tek bir iş yapma ile ilgili pratik. Bu enstrüman çalarken, spor yaparken, yürürken, yemek yerken ne yaptığı çok önemli değil. Bunu okumaya, öğrenmeye ve sınava adapte etmek çok daha etkili, daha hızlı oluyor. Tabii burada hani dikkatle ilgili farklı farklı dinamikler var. Yani hani burada çok basit de olsa bizim yaptığımız egzersizler var. Bunların başında nefes egzersizi geliyor. Bu çok etkilidir. Nefese odaklanmak, tek bir ana odaklanmak. Nokta çalışmamız var. Bu çok etkilidir. Hani süre tutarak göz kapaklarını kırpmadan tek bir noktaya bakarak beklemek çok etkili.
Bununla beraber çalışmalarımızda hani kullandığımız yöntemlerde birim zamanda beyne gönderilen kelime sayısını arttırdığı için hızlı okumayla ilgili teknikler beyin aynı zamanda olası muhtemel işte hayallere, sese, görüntüye, gürültüye kaçmayla ilgili fırsat bulamıyor. Yani aynı zamanda beyne gönderdiğimiz o fazla kelime sayesinde o bilgiyi daha iyi işleyebiliyor. Yani zihnin dağılmasını engellemiş oluyor aslında hızlı okumak. Yani bu başlı başına tabii ki dikkati artırır demek doğru olmayabilir belki ama hızlı okuma teknikleri sayesinde daha dikkatli iş üretilebilir. Hani bunu söyleyebiliriz rahatlıkla.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. Şimdi direkt dikkati artırır demek evet zor ama biz neredeyse öğrencilerimizin tamamında hızlandığı zaman aklına farklı düşüncelerin gelmediğini, bir başka şeyle ilgilenmediğini ve okumaya konsantre olabildiğini görüyoruz. Hızlı okumada biz beyne normalden 3 ya da 4 kat fazla kelime gönderiyoruz. Gerçek sınavda da panik ve endişe artıyor. Endişe arttığı zaman dikkat ekstra dağılır mı? Hızlı okumada bunun için bir şeyler yapıyor muyuz? Bunu güçlendirmek için.
Yani, <laughs> bu ilginç bir soru. Yani programın içinde olmayan birinin çok idrak edemeyeceği bir nokta, güzel bir soru. Her şeyden önce burada paniği, gerginliği ya da baskıyı kötü olarak algılamamamız gerekiyor. Hayatımızın farklı farklı koşullarında, farklı ortamlarda mutlaka bir gerginlik, stres ya da sıkıştırılmış zamanda iş yapmayla ilgili bir şeylerle yüzleşeceğiz. Bundan kaçma şansımız yok. Sınav anı çocuğun o an yaşadığı ve deneyimlediği bir süreç ve bunu o an yönetemediğinde sıkıntıların olumsuz bir şekilde yansıdığı bir durum. Biz bununla ilgili çalışmalarımız esnasında kişilere o baskı altında iş yapmayla ilgili ve pratik oyunlarla, uygulamalarla sınırlı zamanda iş yapmayla ilgili beyinlerine pratik yaşatıyoruz. Bu 12 ders ortalama 24'e yakın pratik uygulama ki her uygulamayı 3-4 tane yapıyor olsak neredeyse bir 60-80'e yakın uygulama görüyorlar çalışma esnasında. Bu uygulamaları deneyimleyince o az önce bahsettiğin işte basit hataların kaçmaması ya da zaman darlığında da verimli iş üretme, yani birim zamanda daha yoğun iş üretir hale geldiği için sınavda o zaman azalması kişide bir paniğe ya da heyecana sebebiyet vermiyor. Ama aynı zamanda kişi daha yoğunluklu ve daha fazla veri işlemiş olduğu için daha fazla soru çözüyor, daha fazla net çıkıyor. İşte soru kelimelerinden soru kaçırmıyor ya da basit işlem hataları olmayınca işte alacağı o güzel sonuçlarla kendine olan güvenini de arttırmış oluyor. Programda yaptığımız çalışmalar öğrencilerimize, danışanlarımıza bu tarz güzel kazanımlar oluşturuyor.
Peki hocam, teşekkür ederim.